Düşerken son yaprak köhne dalından, Eylül'de var mıydı böylesi gitmek? Bir şehir ağladı, tuttu salından, Eylül'de var mıydı böylesi gitmek? Bir bozkurt bakışıydı gözlerin, kızıl elma, hedef menzil izlerin. İbrahim misali yaktı közlerin, Eylül'de var mıydı böylesi gitmek? Harşit çayı sessiz sessiz ağlarken, yüreğim çaresiz coşup çağlarken, sevenlerin bir bir kara bağlarken, Eylül'de var mıydı böylesi gitmek? Bu şehir unutmaz yıllar geçse de, hem ayrık otunu erken bitsen de, ecel şerbetini heyhat içsen de, Eylül'de var mıydı böylesi gitmek? Bir yalan sanırım haindi zaman, feleğin sillesi devirdi yaman, besbelli Azrail vermedi aman, Eylül'de var mıydı böylesi gitmek? Canımdan can gitti, kanım kurudu. Sanırsın sol yanım birden çürüdü. Tepeden tırnağa hüzün bürüdü. Eylül'de var mıydı böylesi gitmek? Hayali razıydı, hak helal olsun. Menzilin ötüken ak hilal olsun. Unutursam eğer dilim lal olsun. Eylül'de var mıydı böylesi gitmek?